Gönül Dağı yüz altıncı bölüm ikinci fragman analiz. Ali Taner'e Yağmur'la Yusuf için üzüldüğünü, onların babasız kalacağını söyleyecektir. Annesinin ölümüne alıştığını anlatacaktır. Onlar babalarının ölümüne nasıl alışacak diye üzüntüsünü belli edecektir. Veysel çocuklarını Ramazan'a emanet edecek, onları sahipsiz bırakmamasını söyleyecektir. Veysel'in abisi de gözyaşlarını tutamayıp ağlayacaktır. Taner Cemile'den özür dileyecek, onu koruyamadığı için pişman olduğunu dile getirecektir. Taner aralarında en iyinin o olduğunu gelip onu buldu diyerek ağlayacaktır. Muammer bütün bu belaları Taner'in başına açtıklarını söyleyecek ve kavga edecektir. Taner olanlardan dolayı yıkılacak, daha fazla dayanamayıp atölyeyi ateşe vermeye çalışacaktır.